Bir tane şundan alayım ben. Oh. Hoş geldin. Yere gittim. Önemli değil. Evet. Harbiden bu saatte kimse gelmiyor ha. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı geceler hepinize. Güzel geceler diliyorum. Beğenen arkadaşı da şimdiden teşekkür ederim. Kesin benim takipçimdir. Hoş geldiniz arkadaşlar. Size bugün bir fıkra anlatmayı düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Ümit abi hiç fıkra biliyor musun sen?
Benim hayatım fıkra olmuş artık.
Harbiden mi? Fıkra önemli abi.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Geceniz güzel olsun. Uyumadınız mı ya siz? Ben gibi uyku tutmayanlar buraya gelsin bakalım. Bir iyi akşamlar, iyi geceler desin bakalım. Görelim. Ta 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 tam. Hadi arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aleyküm selam. Kapandı videoları hiç tutmadı. Selam aleyküm. Bu ne ya? Abi Müslüman mısın? Abi Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanız. Neden sordun ki? Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin sen de kardeşim. Sama Ahmet'i. Gececiler hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Güzel bir sohbet edek ya. Canım da sıkılmış zaten. Yahudi'ye mi benziyorum yoksa? Bir beğen tuşuna bir basın bakalım. Öylesine sordum. Ahmet Sama Ahmedi. Ehle ve sahle habibna. Arapçamız da var ha. Arapça, Türkçe, İngilizce. Evet arkadaşlar. Bugüne kadar yayınıma katılan en fazla sayı 25. Ha bu gece bunu aşacağız. Anan kaçlı abi, yanlış anlama, seni birine benzettim. Yok kardeşim, beni birine benzetme. Ben Hatay İskenderunluyum ondan. Don markası gelir mi? Don markası nedir arkadaşlar, anlamadım. O ne demek? 14 kişi var kanka. Valla Acer Şahin hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın? Hoş geldin. Uyumadınız mı ya siz gençler? Benim abonelerim hemen beğeniye basarlar şimdi. Bu abinin olayı ne? Benim olayım ne biliyor musunuz arkadaşlar? Benim olayım olay yaratmak. Ya yıkarım ya yaparım. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Kaç yaşındasın? Yani şuradan baktığında 37, şuradan baktığında 45.
Velet miyim lan ben? Yaşın kaç? Yonyul hoş geldiniz arkadaşlar. Bir beğen tuşuna basın da bir abone olun. Bakalım neler bizi bekliyor bu dünyada. Ya arkadaşlar ne oluyor ya bu Türkiye'ye? Bir şey açıyorum. Dünya kadar sıkıntı. Hep problem, hep sorun. Hep kötü şeyler. Abi çocuğum var mı? Var abicim var. 2 tane çocuğum var. Selamünaleyküm Ersin Suvari. Hoş geldin güzel kardeşim. Hoş gelmişsin. Valla bugün kalabalığız. Çok güzel. Çok sevindim. Çok mutlu oldum. Eksik olmayın. Hoş gelmişsiniz arkadaşlarım. Memleket Hatay İskenderun. Beğeni atan elleriniz dert görmesin. Abone olan elleriniz de dert görmesin. Size iyi dileklerim var. Allah kurtarsın abi. Hepimizi Allah kurtarsın. İyiyim Hacer. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Evet arkadaşlar, canlı yayında çok önemli şeyler yapacağız. Hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi şu beğene bir basın ya. Bir like atın da görek ya. Arkadaşlar. Hacer şunlara bir seslen ya. Bir beğeni atsınlar ya. Olmuyor böyle. Teşekkür ederim like atan arkadaşım. Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Sama Ahmedi. S. Korkuç. Ne demek anlamadım. Arkadaşlar hadi size bir soru. Dünyanın merkezi neresi? Bilen var mı? Özgüven nasıl elde edilir? Bilen var mı? Çorum. <laughs> Evet, Çorum'un leblebisi meşhurdu değil mi? Dünyanın merkezi neresi arkadaşlar? Türkiye'nin merkezini sormadım. İshak ikinci yayın amacı ne? Yayın amacı yok kardeşim. Amaçsız bir yayın bu. Merhaba abi. Merhaba abicim. Merhaba. Selamlaşıyoruz. Yayının amacı merhabalaşmak. Merhabalaşmak istiyorsan merhabalaşalım. Yoksa da yayınımdan çıkabilirsin güzel kardeşim. Teşekkür ederim İshak İkinci. Teşekkür ederim. Eğer istediğin bir amaç varsa söyle, onu yapalım. Bizi de sevindirmiş olursun. Nevriye hoş geldin. Güneşin bol olsun senin de güzel kardeşim. Yarın güneşiniz bol olsun.
Hoş gelmişsin sen de. Abi ben bu yayın işini sevdim o yüzden. Yani 10 kişi de gelse, 50 kişi de gelse hoşuma gidiyor. Estağfurullah. Sohbetin sarıyor, öyle devam. Eyvallah kardeşim. Sohbet edecek konumuz da yok ama ha. Eğer bir canını sıkan var mı? Bugün dedikodu yapmak isteyen var mı? Helallik. Tabii neye saçma olsun güzel kardeşim. Bak güvenmişsin bizden, helallik istiyorsun. Allah'ım seni korusun inşallah. Hayır selametle çıkarsın inşallah ameliyattan. Vallahi dua ediyoruz. Dua isteyene tabii ki dua ederiz. Bütün kalbimizle, bütün yüreğimizle dua ederiz. Çünkü biz mazlumun yanındayız. İhtiyacı olanın yanındayız. Müşteri dünyanın merkezi neresi diye o da cevap vermiş. Tam bastığım yer. Evet öyle demiş. Ne oldu Hacer? Can sağ olsun abi dedin. Kan kanseri misin? Oğuz Çoban. Kardeşim kanseri yenmek senin elinde. Nasıl olacak biliyor musun? Motivasyonunu yüksek tutacaksın. Hiçbir şeye dert etmeyeceksin. Hiçbir şeyi kafana takmayacaksın. Kafana toka bile takmayacaksın yani öyle düşün. Bak bana saçım başım dağınık. Kendime bakmıyorum. Olmaz öyle ya. Ha, Doğa sen misin? Tamam kardeşim. Abinin telefonu anladım. Doğa sana Allah'tan acil şifalar diliyorum. Kanseri yenmen için de Allah'a yalvarıyorum. Allah'ım sen Doğa kardeşimizi en iyi şekilde kanseri yenmesi için şifa gönder. Ya Rabbil Alemin. Amin. Evet buradan da otelde yalanlara başsağlığı diliyorum. Like atıp abone olanlara da ben ayrı dua edeceğim. <laughs> Üzülmeyin arkadaşlar. Hacer Şahin senin adın ne? Sana bir tane doğum günü videosu yapacağım. Söyle bakayım adın ne? Adını söyle. Hacer Şahin gerçek adını söyle. 3 dakika sonra doğum günün oluyor çünkü. Evet. Herkes gitti mi? Bir kişi mi kaldık? Abi benim ismim Burak. Burak, bir tane Burak diye videom var. İyi ki doğdun. Gördün mü?
Oğuz Çoban var ya, içimizi darladın ya. Vallahi darladın kardeşim ya. Allah rahmet eylesin yani, ne diyeyim.
YouTube.
Evet. 7 kişi.
7 kişi.
Bak.
İyi. Lisede iyiydi.
Burak iyi ki doğdun kardeşim. Şimdiden söyleyeyim. Bak 7 kişiyiz. Bizim konumuz ne diyor?
Konumuz mu?
He.
Konumuz neyden konuşalım?
Neden konuşalım kanka?
Beşiktaş'tan konuşun, 4 attı.
Hadi Beşiktaş'tan konuşalım mı? 4 gol atmış. Kafamız dağılsın. Yok Burak yok, ben seni anlıyorum kardeşim. Yani darladın derken yani kalbimiz darlandı. O yüzden sen de kendine dikkat edeceksin. Kafana bir şey takmayacaksın. Bak benim bütün abonelerim sana buradan dua da ediyor. Başsağlığı da diliyor.
Ne olmuş ki?
Ya burada Oğuz Çoban diye bir tane, Burak diye bir çocuk var.
Evet.
Kansermiş. Ameliyata girecek. Dua istedi. Biz de duamızı ettik.
Allah yardımcısı.
Allah yardımcısı olsun dediğin gibi. Bak şurada ışıkta duram. Geç bu tarafına soluna. Heh. Şimdi arkadaşlar.
Tamam.
Hadi. Beğeniye bastınız. Abone de oldunuz. Teşekkür ediyorum sizlere. Allah eksikliğinizi vermesin. Abi ben bak <laughs> 5-0 Galatasaray'la 5-0 mı?
5-0. He, 5-0.
Bak bu arkadaş anlıyor maçlardan da ben hiç anlamıyorum.
Anlarız.
Ben hiç maçtan anlamıyorum arkadaşlar. Bak 7 beğeni, 7 kişi var. Anladım abi, görüşürüz. Ben ameliyata gidiyorum. Hakkına helal olsun. Seni tekrardan yayınımda görmek istiyorum ha. Burak kardeşim. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere.
Ha, 6-0.
Abone olmayı unutma.
Fener Cimbom da geldi. Bak 6 tane atmış.
Oh bak Fener, Cimbom.
6-0 olmuştu.
Hadi dikkat et kendini Burak. Hayırlı selametle. Ne zaman çıkacaksın peki ameliyattan? Yani girince.
Ameliyata girmeden telefon veriyorlar mı diye.
İşte bekliyordur garibim. Görüşürüz. Sen de mi gidiyorsun? Hacer Şahin sen de mi gidiyorsun?
8 mi 6 mı o ya?
İzleyen 8.
Beğeni niye yedi? Bir kişi daha var, o da olsun.
He, bir kişi beğenmemiş. Oo, Ümit Durmuş.
İh, baba.
Ümit Durmuş. Araya girdin. Ümit Durmuş. Sana buradan sevgilerimizi yolluyoruz bol bol. Ümit Durmuş. Sana oyununda başarılar diliyoruz. <laughs>
Baba mutfağa gel mutfağa.
Şeytanın bol olsun.
Dur babam. Baba mutfağa gel.
<laughs> Yayınıma o da mı geldi?
Biz mutfaktayız, o salonda niye giriyor ki?
Eyvallah. Bakın bayağı kalabalığız.
Kaç kişiyiz? Oo, bayağı kalabalık.
Evet, 7'ye 7.
Toplasak 11 kişi olmuyor da neyse.
Aha 11.
Nasıl?
<laughs> Ya geçen 21 deseydin.
Oo.
Keşke başka bir şey.
Arkadaşlar hadi ne yapalım üçümüz?
Kızarsa buna ayarlıyoruz.
Ha, kız yok oğlum, biz kimseye yazmıyoruz şu an.
Ne yapalım? Tamam.
Dur. Ersin Süvari tombalak. Bana mı dedi?
Kaldığın için teşekkür ederim. Hacer kardeşim.
Tombalak.
Ya var ya benim abonelerim var ya o kadar fedakarlar ki.
Bana da abone olsunlar söyle.
O kadar vefalılar ki.
Bana da abone olsun.
Evet. Arkadaşlar Umut Durmuş'a da abone olun. Umut Durmuş merhaba. Saygılar sevgiler efendim. 10 kişi izliyor. Evet. Ah! Bakın bu benim öz oğlum. Bu da benim manevi oğlum.
Eyvallah.
Haberiniz olsun. Duy beni Aytekin diyor.
Baba, baba salona gelsene, bağırsan duyuyor zaten ya.
Efendim Ümit Durmuş. Efendim Ümit Durmuş. Efendim istediğin bir şey var mı Ümit Durmuş?
Abi iyi akşamlar.
Abi iyi akşamlar müzisyen, hoş geldin.
Umut abi gel.
Ne? Tam görüyor işte, kaç? 9 kişi mi?
Ay tamamdır.
Hoş geldin. Hoş gelmişsiniz. Beğeni atan elleriniz dert görmesin. Beğeni atmayanlar ellerine diken batsın, diken. Allah bağışlasın kardeşim. Eyvallah Ersin Suvari. Teşekkür ederiz. Herkese müzisyen. Abi iyi akşamlar. İyi akşamlar. İsmini bilmiyorum kardeşim. Eyvallah, eksik olma. Her zaman. Abi Hatay'da mısın? Evet Hatay'dayım kardeşim. Ya benim elim kolum ağrıdı ya şöyle tutmaktan.
Yasla buraya, yasla oraya yasla.
Şey ışık kötü. Çok ışık çok kötü. Bak böyle koydum da. Görüyor musun? Nasıl? Ama bak şurada nasıl? Bak şurası. Şurası 10 numara 5 yıldız.
Şöyle yapalım.
Hadi neyse seni çağırıyor. Ya buradan mı çağırıyor? Ya bizi rezil ettiniz ya.
Ne diyor? Aytekin eşin seni çağırıyor.
<laughs> Selfie Show 20 TL.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Kalbimde kırılmadık yer.
Bak işte. YouTube'un kralı geldi buraya.
Dur.
Açılın. Mekan sahibi.
Ya dur dur dur. Aytekin eşin seni çağırıyor.
Salondan mesaj atıyor. Bağırsa duyacağız zaten.
Hadi gidek. Ben oğlum anneni bekliyorum ben zaten.
Gece 12'yi 5 geçiyor.
Hayır hayır gitme gitme.
Arkadaşlar beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Takibiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah birkaç güne kadar 1000 aboneye ulaşacağız ama izlenme sayımız çok düşük. Yani nasıl diyeyim size? 4000 saat yapmamız lazım da bir şeyler olsun.
1000 abone olarak para kazanır.
Evet. Şimdi özlü bir söz tut aklında.
Peki bir şey soracağım.
Özlü bir söz tut. Oğlum sen özlü bir söz söyle.
Azıcıya vatan.
Doktor değiliz ama bizim de hastamız çok Allah'a şükür.
Hı. Sen de söyle ortak.
Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Azıcıya vatan.
Teşekkür ederim abone olduğun için abicim. Çok sağ ol. Ayşe Kızılkaya. Yaş kaç diyeceğine önce bir selam ver. Bence. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Beğeni atmayan arkadaşlar. Niye beğeni atmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Ayıp size be. Vallahi.
Bitmedi mi ya?
Bak vallahi bak 8'de 8.
Yeter ya.
Kapatamıyorum.
7 oldu.
Evet.
Herkes çıksın kapatın ya.
Hadi.
Çık hadi çık, bitti. Bay bay.
Hadi kapatayım mı artık?
Yüzüne kapatma, ayıp olur, çıksın.
Tamam. O zaman 4'e düşene kadar bekleyeceğim.
Tamam hadi 4.
Ama çıkarsa güzel bir espri yapacağım.
Ne çıkarsın?
Oo, size çok güzel bir esprim var. İyi dinleyin. Bizim yüzümüz ne zaman gülecek?
Ya hayır, bunu yapma. Bunu bana da yapmıştın ya.
Teşekkür ederim Hacer. Arkadaşlarını, dostlarını da getirmişsin. Teşekkür ederim.
Hacer Şahin bana da abone ol.
Ha bak. Umut'a da al.
Yani hemen. Umut Durmuş.
Hemen. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Neyse bir söz söylüyordun sen.
Ben eve geçeyim. Birazdan yayın açacağım. Kendinize dikkat edin. O arada bir konu düşüneyim bakalım. Nasıl bir sohbet edebiliriz?
İnsan bir espri yapıyorsun.
Evet. Espri yapayım mı? Sen Orion. Ulan tam gidiyorduk sen geldin ya.
3 kişi kaldı.
Girmeyeceğim abi. Duan işe yaradı. Lan Oğuz Çoban. Benle dalga geçiyorsun da sen. Hadi bakalım. Taşkala yapıyorsun da bizimle. Can sağ olsun.
Aa 9 beğeni oldu. 3 izleme.
Evet 9'da 9 bak 10.
Bak espri yapayım dedin, yap dedi, yap.
Espri. <laughs>
Daha demin siz ne yaptınız? Patlamış mısır mı yaptın?
Yok hiçbir şey yapmadım.
Kemoterapiye gireceğim sadece. Aynen kemoterapi de güzel.
Ceren ne yedi git ne?
Ver.
Hı.
Ne zaman açıyorsun? Orion.
Oğlum bak 11 kişi oldu lan.
Saat 6'da açacağız.
Ali Kemal seni görenler artıyor.
Birazdan birazdan eve geçeyim.
Sen böyle tut, biz etrafta konuşalım.
Harbiden seni görenler var ya coşuyor ha.
<laughs>
Ali Kemal. Hadi oyna lan. Hadi çekeyim seni.
Ne
Hadi oyna.
Oyna Ali Kemal hadi. Oyna oyna.
Hadi oynayın.
Hadi oyna Ali Kemal. Kamerayı arkaya çevir abi.
Hadi çeviriyorum.
Bir dakika Ali Kemal.
Evet.
Oyna hadi.
Tamam bitti.
Çok güzel bir dans yaptı arkadaş. Tamamdır.
Hadi.
Arkadaşlar hadi ben kapatıyorum artık.
Emoji emoji.
Boyun yetmiyordur, yana geç.
Var mı bir isteğiniz gençler?
4 kişi kaldı herkes.
Bir yarım saate açacağım, yarım saate.
Yarım saat mi? Hayvan.
He, yarım saate eve geçeyim, komşudayım şimdi.
Yarım saate mi gidiyorsun?
Yarım saate açıyorum. Uyumayın ha.
Kalbimdeki
Gevezelik yapacağız. Kendinize dikkat edin.
birlik yapacağım.
Hadi Allah'a emanet. Bu arada gönderilerime beğenip yorum yapın. Gönderilerime yorum yapın.
Yapmayanın
Teşekkür ederim. Ben de sizin canınızın sağlığını, iyi olmanızı istiyorum. Bütün yürekten. Güneşiniz bol olsun, aydın olsun.
kalbim.
Hadi eyvallah. Çarpıya basar mısın Ali Kemal'im?